Merhaba arkadaşlar, World of Tanks videolarıma hoş geldiniz. Bugün Avcı elli beş T R'nin Behçet yirmi beş T ile çıkardığı çok güzel bir maçı izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Avcı elli beş T R'nin çıkar, e, çıktığı maçı incelersek yüzde kırk beş kazanma şansına sahip olduğu bir dağ geçidi maçında görüyoruz kendisini. Takımları incelediğimizde ilk iki ağır tank dağılımı aynı, fakat daha sonra Avcı'nın takımında Behçet ve Leopard varken rakip takımda ise T yüz on E beş ve T elli yedi Heavy var. Daha sonra Obje yüz kırk var rakipte ve F V yüz seksen üç gibi oldukça ağır zırhlı ve topları kuvvetli olan tanklar mevcut. Ee, Avcı'nın takımında ise Jagdpanzer E yüz, V T altı gibi T D'ler mevcut. Evet, Avcı, e, maçın başında direkt orta kısma geliyor. E, kendi takımındaki hafif tanklara hemen orta bölgeyi spotlamalarını söylüyor. Hafif tanklar da hemen hızlıca oraya doğru gidiyorlar. Evet, S P bir C'ye bir atış yaptı az önce Avcı. Şimdi S P bir C'nin tekrardan bir hata yapmasını bekliyor. Bu esnada ortaya basan, e, takım arkadaşları M kırk bir Bulldog'un bir tanesini öldürdü. Ve kendi takımlarından da bir Type altmış ikiyi kaybettiler. Durum bir bir. Evet, e, Avcı orta kısmın artık güvenli olduğunu düşünüyor. Yeterince insanlar dağıldı haritaya ve, e, karlı yola doğru giden <laughs> Obje yüz kırkla T yüz on E beşi gözüne kestiriyor şu anda. Yavaş yavaş o bölgeye doğru ilerliyor. Kendi takımındaki ağır tanklar zaten, e, vadi yoluna gitmediler. Bu nedenle kendisi bu bölgeden ilerlemeye çalışıyor. Çünkü vadi tarafına gittiği zaman büyük bir dirençle karşılaşabileceğini düşünüyor. Evet, karlı yola doğru dikkatli bir şekilde gidiyor. Önce sağ tarafı kontrol etti. Baktı birisi var mı diye. Daha sonra buraya çıktı. Obje yüz kırkın öncelikle paletine güzel bir atış. Obje yüz kırkı yerine sabitledi. Şimdi Obje yüz kırka saydırıyor. Bir tane mermiyi ıskaladı. Son mermisini de Obje yüz kırka gönderdikten sonra reload'a geçiyor ve kaçması gerekiyor. <laughs> Obje yüz kırk niyeti bozdu. Avcının üzerine doğru geliyor.
Burada avcı, e, yandaki, e, dağı Obje yüz kırk ile arasına sokarak onun atışından kaçıyor. Bu esnada köprünün üzerinden bir I S yedi ilerliyor. Aynı zamanda proxy spot'la I S yedi proxy spot'ta tutuyor. Reload'u bitene kadar buradaki, e, cebin içerisinde bekliyor. Bakın vadi tarafından, e, rakip takımın ağır tankları oldukça baskın bir vaziyette oynuyorlar. Evet, reload'unu tamamladı ve Obje yüz kırka doğru gidiyor. Evet, Obje yüz kırkı kesmesi lazım çünkü artık bin yüz canı var ve kendisinde beş tane mermi var. Biliyorsunuz Behçet ortalama üç yüz doksan vuran bir topa sahip ve şarjörlü. Yani rakipten bir atış yiyip rakibin bin yüz canını ondan ikinci atışı yemeden alabilecek kapasitede. Ee, Behçet, e, her mermi arasında iki nokta yedi saniye bekliyor arkadaşlar. Yani bu şu demek, bir şarjörünüzü yaklaşık on bir saniyede boşaltabilirsiniz demek. Bu da kabaca I S yediden bir atış yedikten sonra I S yediye yaklaşık bin sekiz yüz bin dokuz yüz hasar atabileceğiniz anlamına geliyor. Avcı burada T yüz on E beşi de paletledi fakat T yüz on E beşin topu çok isabetli bir top olduğu için özellikle kısa mesafelerde namluyu çevirip avcıya bir mermiyi gönderdi ve avcının dört yüz on bir canını aldı. Evet, avcı Obje yüz kırk ve T yüz on E beşin oradaki baskısını buradan basarak yok etti. Şimdi tekrardan reload'a geçiyor ve reload'dayken arkadaşlar yer değiştiriyor. Behçet'te yapmanız gereken şey genel olarak budur arkadaşlar. Şarjörünüz bittikten sonra reload yaparken, yani yeniden o şarjörü yüklerken olabildiğince, e, pozisyon değiştirmeniz gerekiyor. Burada İ S U'dan e, güzel bir şekilde kaçtı. Biraz acele bir atış yaptı burada. Bekleyebilirdi. Behçet'in nişangahının kapanması biraz uzun sürüyor. İ S U'nun reload'undan korktu muhtemelen. Fakat yani İ S U da aynı şekilde, e, Behçet'ten daha geç bir şekilde nişan alabilen bir tank. Burada I S yedi niyeti bozdu. Dağdan atlayarak avcının <laughs> üzerine doğru basmayı planlıyor ve avcıya bir atışı gönderdi. beş yüz on yedi vurdu. Evet, avcı burada kaçıyor. Doğru olan şeyi yapıyor. iki yüz kırk canı kaldı. Aynı zamanda da mermilerini bitirdi ve devam ediyor karlı yola doğru. Buradan muhtemelen kendi base'ine doğru dönecektir. Çünkü I S yedi bunun üzerine doğru gelecek. Ee, ben de bir I S yedi olsaydım ben de iki yüz canı kalmış bir Behçet'in peşinden giderdim. Evet, avcı burada kendi üzerine, üst-, üstüne doğru geri dönüyor. Takımından yardım istiyor. Evet, burayı biraz hızlandırdım.
Evet. Geldi tepeye doğru. Muhtemelen I S yedinin oradan gelmesini bekliyordu. Spotlanmasını bekliyordu. Leopard bir, e, köprüden geçerek I S yediyi orada spotladı ve avcı I S yediye pusu kurabilecek bir pozisyona tekrar geri dönüyor. Bakın burada, e, namlusunun açısını ayarlıyor. I S yedi çıktığı anda ona, e, mermiyi gönderebilecek bir pozisyonda nişangahını tutuyor. Evet, I S yedinin yukarıya doğru çıktığını görmüştük az önce. Birazdan buradan çıkacak kendisi ve I S yedi geldi. Evet, birinci atışı isabetli ve ikinci atışı da isabetli. I S yedi pusuya düştü. Evet, yani avcı burada, e, Behçet'i çok akıllıca kullanıyor arkadaşlar bu maçta. Her, e, düşmanını tek yakalıyor ve, e, o düşmana karşı şarjör üstünlüğünü kullanarak oynuyor. Yani Behçet'le yapılması gereken oyun tarzı budur arkadaşlar. Yani üç kişinin arasına Behçet'le daldığınız zaman o üç kişi sizi madara eder. Ne hasar vurabilirsiniz o üç kişiye ne de bir şey yapabilirsiniz. Anında aynı hızda <laughs> Behçet'le üç kişi arasına girdiğiniz hızla beraber garaja gönderirler sizi. Fakat rakibi tek yakaladığınız zaman rakip size bir mermi attıktan sonra siz ona beş tane mermiyi saydırabilirsiniz. Yani kabaca bir ağır tankı tek başına yakaladığınız zaman siz bir şarjörü ona boşaltabilirken o size yalnızca bir atış yapabilir. Bilemediniz ikinci atışı yapabilir. Ancak evet, burada F V iki yüz yediyi spotladı ve garibim ne olduğunu anlamadan garaja döndü. Evet, beş bin beş yüz elli üç hasar attı Avcı elli beş. Keşke beş bin beş yüz elli beş hasar atmış olsaydı, burada kendi nickiyle de birleştirip gayet ortaya simetrik bir hasar çıkartabilirdik. Evet. Artık rakipte son üç kişi kaldı. E, rakibin base'inde yatan bir F V spotlandı burada. Çok heyecanlı bir an ve kaçtı. Evet, dört kişi vurdu arkadaşlar rakibin F V'si. Gayet saygı duyulabilecek bir, e, durum. Yani muhtemelen Behçet'i çok geç fark etti orada spotlandığını. Halbuki namlusu da oraya dönüktü. Yani patlayıcı <laughs> mermiyi yanına bile düşürse Behçet'i öldürmesi işten bile değildi. Evet, Behçet burada, e, Leopard'ı bekliyor. Çünkü F V'nin kendisine doğru geldiğini biliyor. Nedenle en doğru hamleyi yapıyor şu anda. Çıkmıyor buradan. Çünkü çıkarsa mermi yiyeceğini bile, e, farkında. Evet, Leopard bir geldi. Çok güzel bir şekilde F V yüz seksen üçün arkasına döndü. Evet. Leopard bir burada bakın. Yani akıl edemiyor muhtemelen. Yani F V yüz seksen üçün paletine bir mermi atsa daha sonra onun etrafında çok rahat bir şekilde dönebilir. Evet, burada avcı F V'nin ateş ettiğini gördü ve hemen hızlıca F V'nin üzerine doğru basıyor.
Evet, bakın şimdi arka tarafına doğru nişan aldı. Vuramayacağını anladı. Ön paletini sıktı. Bir daha palete denedi. Tutturamadı. Ve üçüncü mermiyi de paletine attı ve bakın F V yüz seksen üç artık sabaha kadar orada sabit bir şekilde durabilir. Evet, burada son atışı çok düşük yaptı. Behçet'in normalde mermisi üç yüz doksan ortalamayla vurur. Fakat son mermisi üç yüz elli altı vurdu ve kırk canıyla F V orada kaldı arkadaşlar. <laughs> Maalesef öldüremedi avcı F V'yi. Bir mermisi daha olsaydı ya da orada palet atmaya çalışırken mermiyi toprağa sıkmasaydı muhtemelen F V'yi şimdi öldürmüş ve rahat bir şekilde kendi takım arkadaşlarına yardıma gidiyor olurdu. Burada yani yapması gereken tek hamle olan kaçmayı tercih etti. Burada F V'nin kendi üzerine basabileceğini düşünerek buraya pusu kuruyor. Aynı I S yediye yaptığı gibi. Burada bakın çalının için arkasına doğru geçti. Zaten Behçet, e, kamuflaj açısından oyundaki en yüksek kamuflaj değerlere sahip olan tanklardan bir tanesi. Ve F V'nin o tepeyi aşıp Behçet'i kendisini kovalamasını bekliyor. Buraları biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü uzun bir süre bekliyor. Daha sonra beklemekten vazgeçecek. Evet. Yeteri kadar bekledi. F V'nin kendisine doğru gelmediğini gördü ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Artık ölürüm ölmem fark etmez dedi ve bastı. <laughs> Bir atış yaptı o heyecandan ve daha sonra F V'nin aslında paleti yedikten sonra oyunu bıraktığını fark ettik ve avcı artık yapacak hiçbir şey yok. Burada bir atışlık canı kaldı. Kendi fantezilerini <laughs> uyguluyor ve yaklaşık, e, bir dakika geçip, e, chatten, e, bazı yazışmalar yaptıktan sonra F V yüz seksen üçü öldürerek, e, beşinci killine ulaşacak arkadaşlar. Evet, burada Avcı elli beş T R'yi tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten Behçet'i olabilecek en mantıklı şekilde kullanmış bu haritada. Dilerseniz hızlı bir şekilde neler yaptı, nasıl bir strateji izledi harita üzerinde kısa bir özet şeklinde inceleyelim. Dağ geçidinin kuzey tarafında doğan avcı kendi takım arkadaşlarıyla iletişime geçerek maçın başında direkt orta bölgeyi spotlamalarını istedi. Takım arkadaşları da avcıya uydu. Avcı da tabii ki de kendi takım arkadaşlarının peşinden gidip hızlı bir şekilde şu bölgeye geldi. Bu bölgenin olayı ne arkadaşlar? Bu bölgeden, e, karşıdan spotlanmış olan tankları şu çalıyı kullanarak spotlanmadan onlara ateş edebiliyorsunuz.
E, buraya geldi. Şu köşeden spotlanmış olan S P bir C'ye bir tane atışını yaptı ve daha sonra diğer atışları kolladı. Baktı ki atış gelmiyor ve kendi takım arkadaşları şu bölgede e, tepeye çıkmaya çalışırken e, erimeye başladıklarını fark edip artık olayın içine girmesi gerektiğini düşündü ve aynı zamanda karlı yoldan gelen Obje yüz kırk ve E beş ikilisini fark etti. Kendileri sadece e, iki kişiydi orada, daha fazla olsalardı belki de Avcı elli beş o bölgeye basmayacaktı. Hızlı bir şekilde şu bölgeye doğru geldi. Buradan geçti ve tepeye çıkmaya çalışan Obje yüz kırk ve T yüz on E beşi arkalarından yakaladı. Burada Obje yüz kırk'ı önce paletledi ki çok doğru bir hamle yaptı. Obje yüz kırk tamir kitini kullandı ve hemen hızlı bir şekilde dönüp e, Behçet'imizin üzerine basmaya doğru başladı. Behçet burada mermilerini Obje yüz kırka gönderdikten sonra çok güzel bir e, manevrayla Obje yüz kırktan mermi yemeden buraya doğru kaçtı ve şuradaki cebin içerisine girdi. Buradaki cebin içerisinde dur-, dururken aynı zamanda şu tepeden ilerleyen, köprüden ilerleyen I S D'yi de spotta tutarak kendi takım arkadaşlarına göstermiş oldu. Reload'unu tamamladıktan sonra avcı devam etti ve Obje yüz kırkı köşede sıkıştırıp öldürdü. Yani ondan bir tane atış yedi ve kendisi geri kalan tüm mermilerini Obje yüz kırka gönderdi. Daha sonra buradan, e, tepeye doğru çıkıp T yüz on E beşe de kalan mermilerini gönderdikten sonra onun da ölmesine yardım etti. Buradan sonra tekrardan reload'a girdi ve yeniden yer değiştiriyor. Reload yaparken arkadaşlar Behçet'te yer değiştirmek önemlidir. Ee, tekrardan haritanın orta bölgesine gelip şuradan karşıya geçmeye çalışan I S U yüz elli ikiyi burada öldürdü arkadaşlar. Daha sonra, e, geriye döndü ve rakip base'e doğru hızlı bir şekilde ilerledi. Buradan geçti. Amacı artık kalan tankları spotlayıp yok etmek. Burada, e, rakibin artisini spotladı, onu öldürdü. Daha sonra yukarı bölgeye çıkıp F V yüz seksen üç ile olan, e, tatlı kapışmasını izledik. Burada iki tane F V yüz seksen üç çatışması izledik. Birisi Leopard bir ile olan, diğeri de Behçet ile olan. Evet arkadaşlar, Behçet ile Dağ geçidi haritasında nasıl oynamam gerektiğini bilmiyorsanız bu maç size çok güzel bir örnek olacaktır. Aynı zamanda genel olarak Behçet tankının nasıl kullanılması gerektiği hakkında da oldukça güzel, e, ipuçları verecektir size. Evet, dilerseniz hızlı bir şekilde Avcı elli beş bu maç içerisinde neler yapmış, ne kadar hasar atmış, ne kadar kill almış ve bunun karşılığında ne kadar deneyim alıp ne kadar para kazanmış hızlı bir şekilde inceleyelim. Evet arkadaşlar, Avcı elli beş, e, kendi replay'ini Quickie Baby'nin e, replay sitesine yüklemiş. O yüzden bu site üzerinden bakacağız arkadaşın aldığı sonuçlara. Evet, e, bu maçın sonunda tam doksan beş bin üç yüz yirmi bir oyun kredisi kazanmış ve bin sekiz yüz seksende e, deneyim kazanmış arkadaşlar. Takım skorlarına baktığımızda e, Behçet yedi bin yüz elli üç hasar ve beş kill ve bin iki yüz elli üç saf deneyim almış arkadaşlar. Bu oldukça iyi bir skor. E, dağ geçidindeki bir Behçet maçı için. Detaylı raporlara baktığımızda yirmi altı atışın yirmi beş tanesini isabet ettirdiğini, bunun yirmi bir tanesini de deldiğini görüyoruz. Ee, toplamda maçın içerisinde beş nokta altmış iki kilometre yol kat etmiş ki bu kadar dar bir haritada bu kadar fazla kilometre yapmak haritanın neredeyse her tarafını kullandığınız anlamına gelir ve çok hareketli bir şekilde oynadığınız anlamına gelir. Bu Behçet için oldukça güzel bir değer arkadaşlar. doksan beş bin üç yüz yirmi kredinin yirmi bir binini aracın tamirine, otuz bir binini aracın mühimmatına ve yirmi binini ise, e, kahveye kullandı ve tüm bu değerleri topladığımız zaman ise toplamda avcının cebine bu maç sonunda yirmi üç bin oyun kredisi kaldı. Evet arkadaşlar, dağ geçidi haritasında Behçet ile siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. E, haritayı düzgün takip etmek, rakiplerinizi tek yakalamak ve onlardan bir atışı yiyip geri kalan, e, sizin şarjörünüzdeki tüm atışları onların üzerine boşaltarak bu şekilde güzel maçlar çıkartabilirsiniz. Dilerim bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.